Mı çekil dedin lan tam?
Sultan'ın ses mi gitti?
Bak şu an pozisyonum kötü mü?
Çok kötüsün oyunda.
Dur bekle.
Orada.
Bak. Utku'nun şeyini göstereceğim. Bizim şu an sunucuya yaptığı telefonu bir göstereceğim 2 saniye.
Oy.
Şurada köşede ya nerede duracağımı bilmiyorum ki. Şimdi gene çık abi diyeceksin, kafayı yiyeceğim, dur.
Yo, sıkıntı yok hiçbir yerde daha.
Aşağı gideyim. Heh.
Pereşmebe İstanbul'a geliyor.
Bak bak telefona bak. Görüyor musunuz chat? Bu arada siz de bakın Mia falan bakın siz de. Spotify.
Şimdi gideyim de. YouTube gördüm orada.
Kordi arkana dikkat et.
Yine akıl kalır bu yerde. İnternetteyim, chatteyim, yazışıyorum bak biriyle. Onu hiç görmemiştim. Birden webcam'ini açtı. Bana bir hareket yaptı. Şok.
Tenini oynatıyor. Amanın konuşuyor. Diskomatik vücudu tam 90 60 90. Amanın son sıcacık o belini sarsan.
Oğlum ne yaptın?
www.bomba bomba. Bir güzel bekler burada.
Suratını attı dedim de.
O dudaklar, bal yanaklar. Gir de bir bak daha neleri var.
Bu yeni telefonumuz arkadaşlar.
Bana bana bak diyor.
Şu bir. Dur bakayım.
YouTube'daki videoyu atmış mı?
60. 90 60 90.
Abi takibe devam, ağzı açık.
Bak YouTube. Dur. Görünmüyor. Adam bomba bombacı ya.
Sarmalı vücudu 90 60 90.
Önümden giden kim? Müslüm amca mı?
Evet benim ben.
Hayvan bulalım ya. Aa, Beyzi gördün mü?
<laughs> Minecraft videoları. Başka videolar daha vardı ya. Utku atsan onları da.
Gördüm.
Yüz tanıma var mı? Ayıp ediyorsun.
Vurdum bir. Kaçtı içeri.
Biri düştü.
Alalım.
Buraya girdik bu arada.
Üstünde bir bok yok ki.
Hayır, oyun içindekiler izleyemiyor ama sesleri dışarı geliyor. Atıyorum sen açtığın zaman duyuyor da. Bak bu şey.
Oha girdik lan.
Bu Instagram. Hikaye falan atabiliyorsunuz. Profilleriniz var. Like'lar, mike'lar. Follower request'ler var. İstediğinizi takip edip istediğinizi follow'dan çıkartabiliyorsunuz. Bu profilleriniz ya bunlar ne amına koyayım? Profil kısmı falan filan.
Yaptığımız gibi yapacağım, tamam mı?
Neyse size küçük bir spoiler atmış oldum. Utku'nun eline sağlık kardeşimiz. <clears throat> Utku da yeni yani Zikra falan tanıyordu da bizim ekibe girmek üzere. Yani konuştuk zaten. Hatta o şu arkada çalışıyor. Bakımda server. Hani bir yandan da bir şeyler yapılsın diye. O kendi yapmış zaten. Bizim için yapmamıştı. Şu an belirli bir seviyeye getirmiş. Bizim ekibe de girmesiyle birlikte şey olacak zaten. Bunları göreceksiniz serverda. Utku kalp atmayın. Zikra kıskanır. Utku ve Zikra kalp atın. <laughs>
<laughs>
Yok bu V2 için hayır. V2'de de kullanılır. Önemli değil de bu şu anki için yani.
Dışarı yardıma gelsiniz abi biraz acil. Adam full set.
Geliyorum.
Ne? Müslüm gidelim.
Geliyorum.